Bugün yetmiş beş göndermiş. Bu mesaj özel bir frekansla gönderilmiştir. Zekilerde hafıza kaybı, aptallarda kısa süreli körlük, ibnelerde de bir anlık gülümseme yapar. Ne okudum az önce? Anladın? Hani zekilerde hafıza kaybı. Hayır, zekilerde... Hayır. Tamam, biraz da ibneyim. Ee, Ankara Escort üç T L göndermiş. otuz yıllık eskort tecrübemize dayanarak bu işte iyi olacağını düşünüyoruz. Ücretli anlaşabilir. Siktirin, manyak mısınız lan? Eyvallah canım. Derol üç T L göndermiş. Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun. Tersi çıkarmış. Tersi çıkarmış.
Ne? Yani sen orospu çocuğu olacaksın, o mu bayrak sallayacaksın?
Promomuz yapın ha bana, promomuz. Bugün çok güzel vuruşlar yaptım.
Okey.
Senin ananı ya. Germedim ya tam. Ben şöyle ortada tutacağım, adam flick shot atacak şimdi.
Biz buradayız.
Bülbül attı.
Kemal bir kameraya salla, kameraya salla.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different?
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Bak.
Burnuna mı?
Evet.
Benim de söylüyorlar biliyor musun?
Ya kalp şeklinde
Benim de söylüyorlar. Da sizin burnunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar? Benimkini o zaman.
Diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum üçüncü fotoğrafta. Yani bırak yorum olarak insanlar bunu Google'a yazdığında böyle bir şey görüyor. Yani ben ne, ne yapayım ki o zaman? Ben ne yapayım yani? Abla rakun yazdığımda bak görüyor musun?
Ne rakun çıktı işte. <laughs> Komiklikte.
Bu ne, cyber mizah mı? Yeni mi bu da? iki bin yirmi.
Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri.
Lan oğlum belediye diyor, belediye. Allah Allah.
Kenar tohumu. Arancı cebeci bu yokuşu. Kafam taşak gibi. Karnımız aç. Napsak şincik. Ee, süpermarketten çalsak bir şey. Sosise salam. Ee, kafam gelir yerine kafam. Ee, polisten kaçın. Bugi bugi bugi. Rap'in pavyonunda olurum sucuklu yaşa. Makinam alır senden de sucuklu kaşar. Atar atar gider geceler. Yok şehrim bu, bu o değildi ya, pardon.
Bu değil değil.
O bir şey diyeyim mi sana? Ben sana Jurox adamın son iki harfidir. Dut bu sıfır beş üç T L göndermiş. Bak Kemal, alıyorsun bu üç lirayı, babaya tavuk dürüm ısmarlıyorsun, babaya selamlar demiş. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Adamın son iki harfi ne ya? O ne demek? Adam. Son iki harfi. Adam. Am.
Ayşe üç T L göndermiş. Ee, geçen gün işten mini etek giydim diye kovuldum. Neymiş efendim? Yarram görünüyormuş.
Invictum On Air e, yirmi bin bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır, Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
Ne, kim o?
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Kemal Oç demiş.
Kim o? Doğru.
Oha yirmi bin bit mi? Kemal ne orospu <laughs>
Kemal Aa amına koyayım Kemal. Halledin. Benim yirmi iki Kasım doğum günümde niye laptop almadın bana? Madem hediye alıyorsun sağa sola. Ay. O laptopu alırken hediye dedi ya, bana alıyor zannetmiştim.
Bu amına kodumun maskelerinin gözlüklülere göre olanı yok mu ya? Önümü göremiyorum ya. Önümü göremiyorum. Bu karpuz beyaz değil abi.
Böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kimdi beyaz çıktı diye gelsin yanıma.
Gelsin.
Nerede o? O beyaz çıktı diye yanıma gelsin.
Abinin yüzü daha kırmızı ya bir de.
Beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu beyaz değil. Tadına bile bakabilirsin bunu.
Bu karpuz beyaz değil abi.
Bir tane daha bir şey attım, bu efsane. Bugün kahkaha attım, buna bak attım.
İddia oranı var.
İki kıymalı hocam.
Kıymamız kalmadı da kaşarlı var isterseniz. Ordunun kızları.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Alo lan bir durun lan, yapmayın bir lan. Lan oğlum bir yapmayın, bir yapmayın. Şurada bari F P S'de oynayayım. Lan beni bir araba buradan kurtarsın. Allah aşkına beni bir araba kurtarsın. Oğlum atlayamıyorum da. Beni al buradan, al. Beni al, beni al, beni al. Heh buradan. Oğlum arkadaşlar bu nasıl bir olayın içine düştüm ben ya. Oh.
Arabaya binmen daha mı kötü oldu sence?
Gel gel invite attı gel.
Ben bunun filmini izledim.
Bu Epic Games olayından sonra böyle mi oldu oyun <laughs> oğlum? Oo Leyla yazdı bize yürüyen. Bize yürüyen yazdı. Nereye lan?
Sikiş var burada, sikiş.
Efendime söyleyeyim, doğanın güzelliği, havuzun büyüsü, anladınız.
Enes abi hiç teten yemiş mi?
Kaç kere?
Ne biliyor musun?
Teten ne oluyor?
Keten tohumu gibi bir şey mi?
Enes abi Enes hiç götten yedi mi diyor.
gibi bir şey mi?
Tutmayın tutmayın oğlum artık. Lazer tutuyorlar ya.
Nerede?
Arkadan lazer tutuyorlar. Arka bina bir yerden.
Hani?
Baba onu her zaman tutmuyorlar. Bazen tutuyorlar. Bak şuraya geliyor lazer. Ben yeşil ışığı görüyorum. Şuraya geliyor.
Ciddi misin?
Sen bir kere tut lazeri, kim tutuyor? Bir kere tut, göster, göstereyim mi ondan sonra tutmayın.
Hani, hiç ben görmedim.
Vallahi tutuyorlar dışa. Ta bir yerden kilometrelik lazer var ya.
He.
Vallahi saçım maçımı yakar ha.
Ya canım.
Öyle öyle onlar. Öyle güçlü izlemedin mi? Menda, Mendabur.
Hani?
Mendabur'u izliyor musun? Mendabur.
Hani lazer yok hani?
Mendabur. Orada yaptı ya o lazerleri.
Hı hı.
Gördün mü?
Vallahi yaptı. Hani bir daha yap bir göreyim.
Baba şimdi şaşı kalacaksın, göreceksin ha.
Hani bir daha yap. Hani hani bir göreyim.
Baba nereye gidiyorsun? Zaten gözüküyor ya.
Hani ya? Nerede uzak bir yerden geldi. Bak aha. Vallahi Gördüm.
Aha gördün mü?